Ee, şunu söyleyeyim, demin Alevi toplumunun niye camiye gitmediğini e, ve bunun tarihsel yapısıyla ve bugünkü koşullarıyla anlatacağımızı dile getirmiştik ve başlamıştık. Kısa bir reklamdan sonra Seyid Ali Dedem.
Evet.
Güzel canlar, Hazreti Peygamber Mescid-i Kuba ve Mescid-i Nebevi'ye yapmadan önce nerede ibadet ediyordu? Burası çok önemli. Nerede mi? Evlerde ibadet ediyordu. Evlerde ibadetin gereklerini, salatını, duasını, niyazını evlerde gerçekleştiriyordu. Bakıyoruz, Hazreti Peygamber döneminde ne Alevilik ne Sünnilik diye bir olgu yok.
Yok.
Ta Keremler Sultan Ali el Murteza'ya kadar da bu süreç aksamalara rağmen bir birliktelik devam ediyor. Ama altı yüz altmış bir tarihinde Muaviye'nin saltanatının başlamasıyla artık Alevi toplumu Muaviye'nin ve Muaviye'nin hükmünde olan mescitlere gitmemeye başlamıştır. Neden? Çünkü Muaviye'nin emriyle bütün mescitlerde Hazreti Ali'ye sep edilmiştir. Yani küfür edilmiştir. Kötü sözler söylenmiştir. Siz, sizin inancınızın başı, inancınızın şahı, inancınızın pirine hakaret edildiği yere gider ibadet edebilir misiniz? Onun mescitlerinde ona karşı gelenlerin de başlarını kesip minarelere asmışlardır. İslam'da minare olmamasına rağmen minarenin icadı da Muaviye'dir. Ve Muaviye'nin şu anda yapmış olduğu bu bidatlar sanki İslam'da Hazreti Peygamber'in getirmiş olduğu şartlar ve gerekler gibi gösteriliyor. İşte Seyid Ali Dedem bu konuda bize çok büyük görevler düşüyor. Biz Muaviye'nin ve diğerlerinin getirmiş olduğu bid'atları asla kabul etmeyeceğiz. İşte Aleviliğin kesin çizgilerinin diğer Sünni aleminden ayrılma noktaları işte buralardır. Ve Alevi toplumu Ali'ye, Ehl-i Beyt'e gönül verenler evlere çekiliyorlar, evlerde ibadet yapmaya başlıyorlar. Ve o süreç içerisinde Rafizi terk eden ve Muhammed Ali'yi sevenlere katliam emirleri veriliyor. İbadet ettikleri evler basılıyor. Bu Anadolu'da olan bir süreç değil. Bu süreç Emevilerle başlayıp bugüne kadar gelen bir süreç. İşte bu tarihsel ayrımları ve ayrılıkları bizim çok iyi bilmemiz lazım.